Tamam. Germaine bize önce çorbasını verecek.
Zuhal'in peçetesi.
Butternut soup.
Pardon.
Emine Hanım, butternut soup içmiş miydiniz daha evvel?
Hayır, hiç içmemiştim, ilk olacak.
Güzel. Bakalım neyli çorba. Çiğdem Hanım, siz böyle bir renginiz, ruhsarınız uçmuş gibi.
Şey, bir peçete.
Ay hiç sormayın.
Zuhal Hanım'ın yok.
Esasında ben onu demem lazım.
Tabii.
Zeynep Hanım benden daha önce davrandı ki ambulansı çağırdı. Zeynep Hanım dünkü yemeklerde ondan sonra şey yaptınız, bu kadar tavır koydunuz. Bilmiyorum bunda böyle ben koymam lazımdı. Ondan sonra o kadar güzel yemeklere yapıldığı halde çok haksızlık ettiniz.
Yok, hiç de haksızlık etmedim.
Ondan sonra hayır hayır.
Benim gelinime daha çok haksızlık oldu. Kusura bakma, benim gelinime hiç haksızlık.
Benim yapılan yemek ağır yemem, ana yemeğime. Siz ciğer sarmaya <clears throat> bir dakika ben konuşayım, ondan sonra siz konuşun.
Ben ana yemeğe ben güzel dedim.
Ne güzel olur tabii karşılıklı
Beni dinleyin. He.
Tabii tabii.
Ciğer
Öyle
konuşabilsek, değil mi?
sarma ana bir yemekti, Osmanlı yemeğiydi, Rumeli yemeğiydi ve onu çok muhteşem yaptığını bütün kayınvalideler beğendi. Şunu belirtmek isterim ki ciğer yemeyen kayınvalidenin bir tanesi Emine Hanım ki kendisi yedi ve hakkını verdi.
Kızcağız uğraştı uğraştı.
Siz bilenmiştiniz ama bu haksızlık oldu. Bence yemeğe, lezzete verecektiniz. Yani gelinimin hakkını orada yediniz.
Hiç de yemedim.
Ben şunu söyleyeyim.
Ben ana yemeğize verdim.
Ve
Ama benim gelinime daha çok haksızlık oldu. Kusura bakma, neyse onu verdim.
yok. Dünkü menü yani hak etmemişti o puanı.
Etmemiş de etti, etti.
He, etmemişti.
Kaynanneler de çok güzelmiş. Çok güzel süslemişler, geldiler. Bana iyi karşıladılar şimdiye kadar. Bakalım hayırlısı. Beğenecekler umarım. Bal kabak çorbası.
Dün eğer benim gelinim baklava da açsaydı, açma çarşaf böreği de açsaydı kusura bakma.
Evet.
Siz aynı puanı yine verecektiniz.
Yok,
Onu
Bana da öyle geliyor
yok.
evde şey
maalesef.
Yok, yok, yok.
yapmışsınız.
Hayır, hayır, asla.
Yok yok bilenmiştiniz, aynı şekilde söylemiştiniz.
Hayır, asla. Yok, yok.
Ve benden sonra gelecek.
Evet, çorbanız geldi.
Hoş geldi.
Evet ya.
Buyurun Zuhal Hanım.
Bu Zuhal Hanım'a bir peçete yavrum.
Teşekkürler.
Zeynep Hanım dün o 4 puan vererek haksızlık yaptı. Gerçekten dörtlük bir masa değildi. Ben size söyledim. Ciğer sevmiyorum, puan kırabilirim diye söyledim. Ona rağmen en yüksek puanı ben verdim. Gayet güzeldi yani. Olması gerektiği gibiydi bir kere.
Dün haksızlık yaptı bana.
Dünkü hakkı 4'ü de verdim. Bir şeyini beğendim, kuzu dolmasını beğendim, ona verdim.
Dolu gelmişti. Kafadan da dördü koymuştu.
4 puan. Tabii ki ne yemek yaptığını ama kadın gelmişti. Kapıyı açtı ama daha giyinmemiş, bitirmemiş. Yani bilmiyorum yani.
Sizin masanızda da dün bana denildi ama ondan sonra sizde de ekmek
<laughs> Söyleyin.
Ekmek yok, tuzluk yok.
konulmamıştı, peçetelik konulmadı.
He, olabilir yani işte
Evet yani ondan
Ha
bak o kadar
sonra tuzu
evet.
dolaştık gelmedi, getirmedi.
veya şeyi
Burada da mı yok tuzluk?
Tabii.
yok.
Karabiber.
He, evet.
Yetişmediği zaman zor oluyor bak bunları
Zor oluyor tabii.
Kaşıkların altında şey yok, peçete yok.
farkındasınız. Sizde de bunlar yok.
Evet.
Kaşıkların altında yine peçete konulmamış. Tercih mi böyleydi gelin hanımın?
Gelin hemen şey yapıyor onları, yabancı olduğu için onları şey yapamıyor.
Yani bunların altına peçete konulsa daha güzel olmaz mıydı?
Bak ben kendim yani siz de öyle yapın.
Daha hijyenik olurdu değil mi?
Peçetenin üstüne.
Daha hijyenik olurdu, şey
Bu
Tabii doğrudur.
yapardı. Yani onu demek
peçeteler niye bardakların
Onları bilmiyor.
istiyorum.
içinde?
İşte yani bunlar görsel olarak da şey yapılmıyor.
Onları bilmiyor. Tabii.
Ya şimdi tabii ki bazen kişilerde beğenmiş olabilir yemekleri. Ondan o puanlar verdim düşünüyorum. Belki servis güzel verdi, belki Nesli'dir. Ben tanımadım ya da burada olmadığı için süresi. Tam ben kendi <laughs> yorum yapmıyorum. 4 puan da düşük olur benim için. Çünkü ben tüm yemekleri bitirdim. Dolayısıyla üstüne de kıyafet giyindim. Yani her şeyi hazırladım, bittim yani.
Ben şimdi bu ortada duran
Evet.
Deve kuşu yumurtası.
neydi, tavus kuşu mu, deve kuşu muydu neyse yumurtasını ben ilk baktığımda üstünde şey gördüm.
Tamam.
Herhalde şey pusula gördüm.
Pusula.
Dedim ki zannedersem bizim yönlerimizi belirleyecek yani diye düşündüm.
Ben de öyle zannettim ilk başta.
Çok
Ben
Ha, o da
iyiymiş
öyle bir
var.
ya.
düşündüm. Benim aklıma gelen o.
Tabii tabii.
Acaba pusula dedim bizim yönlerimizi
Evet.
Buyurun.
düşün. Ama açıklamadan sonra daha değişik oldu.
Yok yok, çok güzel bir şey.
Çok değişik, çok güzel, otantik bir şey.
Zaten benim gelin anlatabilir. Ben dedim sen anlat annem onlara.
Evet, afiyet olsun sizlere.
Teşekkürler Germaine.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Evet, hadi afiyet olsun.
Masa düzeni fena değildi. Hani deve yumurtasıymış, karıncalar girmezmiş. Burada karıncalar yok. Onu oraya koymasının da bir manası yoktu ama gelinimiz onu seçmiş, onu koymuş.
Farklı olmuş yani, her zaman herkes çiçek koymuyor mu? Yalnız bazen bu canlı çiçek oluyor, bazen de yapay çiçek oluyor. Bugün de gelin hanım deve kuşu yumurtası tercih etmiş. Çok güzel bir resim vardı üstünde. Afrika manzarası vardı, daha ne olsun. <laughs>
Açıklayana kadar şaşırdım. Yani bir fikirler yürüttüm üstümde, kafamda. Acaba dedim yemeklerimizin pusulayla mı şey yapacağız, yerlerimizi pusulayla mı takip edelim diye böyle bir şey koydu. Yani masada olmamıştı. Daha güzel bekliyordum masasını.
O nedir diye, niye koydular diye anlamadım. Bir de peçeteleri, kaşıkları peçetelerin üstünde değildi. Masanın üstündeydi cıvıldı. Bir de bardağa sokmuş peçeteyi. Hiç olmamış yani. O dönemde ama altının pembesi şeyi uymuştu. Güzeldi yani onlar.
Çorba çok koyu, çorba mı, mama gibi. Bir an önce başlayayım, içimdekileri dökeyim istedim Nezahat Hanım.
Tabii dökün. Tabii dökün.
Ve biz çorbayı genellikle salçalı, tuzlu, biberli öyle bir şey bekliyoruz. Bu tatlımsı.
Evet.
Yani biraz daha tatlı olsa tatlı niyetine bile yiyebiliriz biz bunu.
İşte kabak ondan, bal kabağı.
Bal kabağı çorbası olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Hı hı.
Bir de şey diyeceğim. Neden isimlerini Türkçe yazmadınız?
Yok, bununki Türkçeydi.
Yo, Türkçe.
Bu Türkçeydi.
Bu kabak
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 çorbası yazdık.
çorbası.
Türkçe.
çorbası yazıldı.
Bir tek çorba zaten Türkçe.
Türkçe yazdık.
Ha bir tek, pardon, özür dilerim o zaman. Öbür yemeklerle karıştırdım.
Bardak falan uzatabilirsin.
Öbürleri evet İngilizce isimlerini kullandı ama bu
Evet. Ama hiçbirini işte anımsayamadık.
Camayım bak söyler misin işte bir şeyler söylüyorlar.
Germaine katı
He.
Bu nasıl yapıyor?
diyor çorban için.
Çok koyu.
Hmm.
Bu özellikle Güney Afrika bir çorba, kışlık bir çorba diyoruz buna.
Gelin hanım. Evet.
Mama gibi diyor.
Katı oluyor zaten her zaman, sulu gibi değil.
Ben de su alabilir miyim gelin hanım?
Çünkü katı bir çorba. Yani biz fazla böyle sulu bir çorbalar <laughs> içmediği için yani bizim çorbalar genel olarak böyle.
Onlar içmezler. Sulu içmezler. Böyle,
Kıvamı böyle diyorsun.
Evet, kıvamı böyle.
ha, böyle içerler.
Neler koydun içine Germaine?
İçinde ne var? Bu aslında çok çok sağlık bir çorba.
Sağlıklı dedi zaten.
Yani bu kışlıkta neden yapılıyor da söyleyeyim size. Kışlıkta hastalıkta hızlı oluyoruz, ne bileyim nesli
İyileşmek için.
He.
oluyoruz. Bu
Çok
Nezle, soğuk algın.
çorba da bunu engelliyor.
güzel şeyler var.
Çünkü çok vitaminli bir çorba.
Tamam.
İçinde ne var? Soğan var, patates var, ondan sonra havuç var.
Evet. Aldık tadını, evet. Hı.
Ondan sonra bal kabak diyorsunuz ona. Bal kabak,
Evet.
Hı hı. Evet.
biraz krema var. Ondan sonra biraz karabiber ve tuz var.
Butternut?
Butternut diyoruz onu.
Ha, onun için.
Evet, tamam.
Evet.
Hı.
Başka su isteyen var mı? Teşekkür ederim.
Bana döker misin canım?
Tamamız. Siz nasıl buldunuz Emine Hanım?
Teşekkür ederim.
Zuhal Hanım, ben bunu ilk defa içiyorum ama gerçekten bilmiyorum kıvamı böyle mi oluyor da çok katı, aşırı katı geldi
Size de katı geldi.
Böyle onlar yiyorlar.
bana.
Evet.
İyi ezilmemiş bir türlü. Onun dışında balkabağı çok tatlıymış herhalde. Çok şekerli. Bu kadar şekerli mi oluyor? Ya da kabağına göre mi değişiyor onu da bilmiyorum.
Evet, evet. Şekerli bir, tuzlu bir.
Hı. Beğenmediniz mi tadını?
Siz bilirsiniz.
Yani fena değil.
Evet.
Fena değil. Siz tadını beğenmiş miydiniz?
Fena değil.
Beğenemedim Zuhal Hanım.
Beğenemediniz. Hı. Zeynep Hanım?
Arkadaşların dediği gibi çok koyu. Ecik
Evet.
tuzlu, acı acı gibi geldi bana, acı geldi yani.
Hoşlu yani.
Evet, karabiber biraz.
Çok tatlısı da var içinde.
Hem tatlısı hem acısı diyorsun.
Evet, hem tatlısı hem acısı, bir de çok koyu yani.
Ama onlar öyle yapıyorlar.
Olumlusu öyleyse hani bilemiyorum, hiç yemediğim için ben kendim yemedim yani.
Maskenizi takın Nezahat Hanımcığım.
Kendileri öyle yapıyorlar.
Yapmadım da yemedim de.
Onların çorbası böyle.
Hani bir şey diyemem buna.
Yani neden getirdik size bunları?
Şimdi bal kabağı tatlı olur. Bir de karabiber koyunca iki farklı
Bunlar böyle yiyorlar. Evet.
Bir de havuç koyunca daha tatlı
tadı almanız normal tabii.
Evet.
oldu yani.
Havuç da tatlı.
Havuç da koyunca evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.